Teardown başlıyor.
Evet canlar, bugün şehirleri inceleyeceğiz ve Godzilla'yı çıkaracağız.
Yes.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bugün mini map'leri inceleyeceğiz. Bak bu minik bir şehir, tamam mı? Aslında mini map'leri değil, şehirleri inceleyeceğiz. Bu mini map. Ya minik şehir yapmışlar aslında. Ya bak görüyor musun?
Çok güzel.
Şehri böyle minimalize etmişler.
İstanbul Boğazı.
Aynen. <laughs> İstanbul Boğazı'na benziyor bence de. Şimdi gidip oralara falan bakacağız. Bak minik minik evler falan yapmışlar.
Burası köy. İyi de geçerken niye kırıyorsun ki evi yani?
Ya dostum zaten bu şey öyle deneme oyunu da kırılmıyor <laughs> dostum.
Ya gördün mü, köprüyü sağlam yapmışlar. Kıramıyorsun.
Bence de Luna Park falan yapmışlar. Ya bildiğim buna tek tek uğraşmışlar. Bak görüyor musun? Bak bunlar tek tek uğraşıp yapmışlar güzel güzel.
Bak. Bak. Bak yazık.
<laughs> Hayır.
Yazık dönme dolaba yapma.
Godzilla'yı burada çıkartmayacağım canlar. Bugün şehir map'lerine bakmak istiyorum. Baksana ama şey falan yapmışlar. Sürebiliyor muyuz?
Güzel araba pat.
Aynen, güzel araba pat pat vurabiliyoruz. Bildiğin şehir dizayn etmişler. Çok hoşuma gitti.
Çok iyi yapmışlar. Nere burası? Paris mi burası? Nere burası?
Kaç saat aldı falan bilmiyorum ama dediğin gibi inanılmaz güzel olmuş.
Onlar güzelce yapsınlar.
Otoban mı bu?
Biz de otobanı gelelim kırmaya çalışalım.
Aa, lambalarını falan yapmışlar.
Artık lambanız yok.
Lambaları yanmıyor artık. Binaları falan yapmışlar.
Evde biri var mı?
<laughs> Hayır.
Camları patlattık daha. Kimse var mı içeride?
Ama sağlam da yapmışlar. Bildiğin şehri dizayn etmişler.
Güzel yapmışlar ama geçerken düşünsene 5.
<laughs>
katta oturuyorsun, bir tanesi çat cama.
Canlar bu mini şehri ben bayağı beğendim. Şu tarafa da bakacağım. Daha sonra yeni bir şehir incelemesi. O ne? Aa, çekişlerin falan böyle mini minyatürünü yapmışlar.
Oo! Çekiçleri çekiçlerle kıralım.
Helikopter gördüm. Helikopter sürebiliyor muyuz?
Kardeşim helikopter papa.
Onlar tarih falan geçti dostum. Sen geçen sene de kalmışsın ya.
Sonuçta helikopter mi helikopter, tamam mı?
Bunu sürebiliyor muyuz? Ben ilk defa helikopter sürebiliyoruz.
Ne fark eder? Al. Hey hırsız, neredesin?
Çarpabiliyor.
Oradaysan çık dışarı.
Ateş ediyor.
Ama sen sanki süremiyorsun.
Ben süremiyoruz da binaya çarpmak istiyorum. Binalara ne yapıyor görmek istiyorum.
Çarpamıyoruz.
Çarpacağım.
Daha da nasılsınız?
Çarpınca bildiğin yıkıyor. Tamam, bu güzelmiş dostum.
Çarpamıyoruz.
Şurada inip ine.
İnecektik biz.
Tamam indim dostum.
Bu nasıl inme şekli?
Nasıl helikopter sinirlendi.
Ya iyi ki kırılmıyor ama.
<laughs> Aynen kırılmıyor dostum. Bak güzel güzel araçlar falan da koymuşlar. Mesela şu aracı da ilk defa gördüm.
Gitti bütün ağaçlar.
Ama dediğin gibi yani şurada otoparktan şeyden gitmemiz lazım ama gidecek yerimiz de yok.
Otobandan mı demek istedin?
Otobandan gitmemiz lazım ama bak binaları yıkıyor mesela dostum. Neyse canlar, diğer şehirleri de incelemek istiyorum ben.
Oho.
Mesela bu minik şehrin büyütülmüş hali ve araç sürüyor insanlar.
Sen gidiyorsun.
Aa, insanlar falan. Bir dakika, bir dakika, beni bekle.
Onu bırak, yanında bir tane var. Ona konuşsana.
İnsan gördüm, bir dakika. Aa, ben sürebiliyor muyum? Sürebiliyormuşum. İnsan falan var. Aa, çok garip.
Gel seni götüreyim gideceğin yere.
Bir dakika, atla da gidelim dostum. Yanlışlıkla vuruyordum adama. Daha yeni gelmişim şehre, direkt şeyle başlamayalım olay çıkararak.
Dostum.
Bir dakika dostum, bir dakika konuşabiliriz. Senin yüzün müzün yok ama bir dakika durur musun?
Anne bir konuşabilir miyiz?
Bir dakika.
Ama Al, ayaklar hala gidiyor.
Hala gidiyor. <laughs> Dostum bir dakika. Bir dakika.
Demek ki ayaklar yürümeye planlanmış.
<laughs> Aynen, ayaklar yürümeye planlanmış, hala gidiyor ve bu araçlar nereden geliyor? Sürekli araç geliyor.
Sizin spam noktanız neresi dostum? Al, al vurdun, kaza yaptık, gördün mü?
Ve mesela böyle bir şehir yapmışlar canlar. Buradan bir yerden spam oluyor araçlar.
Nereden? Aa, şehrin ucu burası. Buradan doğup geliyorlar. Nereden geliyorsunuz?
Aynen, buradan geliyorlar. Bakın böyle mini bir harita yapmış canlar burada da mesela.
Bu gerçekten minikmiş ya.
Dediğim gibi.
Hemen sonu geldi.
<laughs> Küçük yapmışlar be.
Aa, benzin istasyonu girebiliyor muyuz?
Güzel.
Patlatalım hadi.
Uzaktayken çok buğulu duruyor ya. Patlar mı?
Yangın çıkacak.
Patlıyormuş.
Al. Al sen de patla.
Ve bunları patlayacak şekilde yapmaları güzel bir ayrıntı olmuş canlar. Şu araç vardı burada artık.
O gitti ya. O araç gitti ya.
Ama artık gider ya. Küçük çıtır çıtır hasarlı.
Ay motoru bile çalışmıyor. Ay motor derken dilimi ısırdım. Motoru bile çalışmıyor.
<laughs> Dostum şuradan gelen araçlardan birine binip benzer bir araç görmüştüm. Ona bakacağım.
Ey, bak bak nasıl spam oluyor.
Bir şehrimiz daha var. Orada da Godzilla'yı göreceğiz canlar. Çıkaracağız daha doğrusu. Godzilla'yı ekleyebiliyoruz haritaya.
Hop şuradan kavis al. O yeşil ne?
Hayır, bu araba değilmiş. Bu ne?
Ne?
Bu ne dostum?
Oo, buraya girebiliyoruz.
Hayır, böyle bir bina yapmışlar.
Aa, bu asansör bizi çıkartacak mı acaba yukarıya?
Asansör gibi yapmışlar ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Ya fena değil dostum, fena değil. Böyle farklı bir şehir yapmışlar.
Tırmanabileceğiz mi?
Tırmanamıyoruz sanırım. Bak bu direkt vurmuş.
Al. İçeriye çarptık. Biz de kırdık döktük. He, ne oldu?
Bir şehir yapmışlar ama direkt şehre amacımız zarar vermek amacım.
Döktük, ne oldu?
Bak şu tarafa geçemiyoruz. Buraya sadece fotoğraf eklemiş dostum. Ya almış fotoğraf eklemiş.
Neyse.
Bu ne?
Artık şunun tepesine çıkalım o zaman.
Çıkabiliyor muyuz?
Nasıl giriliyor buraya? Hey!
Aa, girdim.
Tamam girdik. Götür bizi gittiğin yere. Aç. Hayır.
Aa, çıkabiliyoruz sanırım ama çıksak da ne işe yarayacak bilmiyorum canlar. Bence diğer şehire bakalım ve Godzilla'yı merak ediyorum. Canlar yine böyle bir şehir yapmışlar. Bir şehir turu atalım. Godzilla'yı dediğim gibi erkenden çağırmak istemiyorum. Çünkü şehri birbirine katacak. Dostum bir dakika.
Oo.
Burası fena değil. Aa, çok güzel yapmışlar.
Su. Irmak.
Çok güzel dizayn etmişler. Bu ne?
Oo, mikser.
Her şeyi düşünmüşler ve bunları da sürebiliyorum.
Nereye gidiyorsun? Senin işin burada dostum.
Dostum bir dakika, her şeyi sürebilmem çok güzel olmuş biliyor musun?
Gidemezsin.
Ama güzel süremediğim için dağıttım her yeri de.
Evet.
Girer giremez dağıttım. Jeep var burada.
Dubalar çok güzel olmuş. Ben dubaları beğendim.
Diyorum ya, en ufak ayrıntısına kadar düşünmüşler her şeyi.
Kare kare çok hoş.
Güzel dostum, burada ne var? Holdingleri falan kurmuşlar.
Çok iyi. Ama biz yıkarız o holdingleri.
Evet dostum, şehri dağıtarak gidiyoruz. Buralarda ne var? Bu taraflarda ne var?
O yok. Bence hiçbir şey yok.
Gidilecek yerler varsa bakacağım dostum. Ama her yere bakıp Godzilla'yı çağırmak istiyorum. Çünkü karıştıracak ortalığı.
Allah!
Ondan önce tabii biz karıştırıyoruz birazcık ama olsun.
Bizden bir fırt gitti sanki önden.
Aa evet, direkt camımız gitmiş. Dostum normal şehir yapısı yapmış. Bunların içine girebiliyoruz değil mi? Evet, içine girip geçebiliyoruz içinden falan.
Aa! Aa, iyiymiş.
Bu güzel bir ayrıntı.
Geldiğimiz yere geri döndük ama böyle gidersek bak.
<laughs> Hayır dostum, suya düşmeyelim. Bir süre sonra araç kalmayacak.
Bak bak. Bozulacak.
Bence ne yapalım biliyor musun? Gidelim Godzilla'yı çağıralım hızlı bir şekilde. Ve o bu şehre ne yapacak bilmiyorum dostum.
Şey mi yapıyoruz? Godzilla, Godzilla.
Selena gibi 3 kişi el ele tutuşup Godzilla çağırıyoruz. Hayır dostum, ekleyeceğiz. Bak şimdi ileriden.
Nereden ekliyoruz?
Ya ben biraz uzağa koymak istiyorum ki kaçabilelim.
Dükkana geldik de.
Çünkü Godzilla ile konuşamıyorsun dostum. Kendisi direkt saldırmaya başlıyor. Arabayı şöyle park edelim.
Bize de mi?
Bize de saldırıyor.
Seni biz getirdik buraya.
Yapacak bir şey yok dostum. Saldıracak. Canlar, Godzilla'yı böyle konumlandırabiliyoruz ama geniş bir alana koymamız lazım. Şu an koyamıyoruz. Şu an koyabiliyoruz. Bırakayım mı?
Ama bu çok büyük.
Bak direkt canlandı. Bizi görür görmez ateş atmaya başlayacaktı. Arabamız nerede?
Kaç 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 kaç.
Arabamız nerede? Arabamız nerede? Geliyor mu? Bak bizi gördü. Dostum bildiğin şehri direkt yıkmaya kodlanmış bu Godzilla.
Hay bizi görme. <gasps> Gidemiyoruz biz.
Bir dakika, çok da uzaklaşmayacağım. Takip etmek istiyorum. Şehri bildiğin amacı yıkmak dostum, tamam mı? Geliyor mu?
Ne yapıyorsun kanki orada? Kendi başına.
Şu an bak direkt ateş atıyor dostlar. Uzaktan gözükmüyor ama yaklaşacağım. Ya hayır, korkmamıza gerek yok diye düşünüyorum.
Sana da atarsa görürüz.
Sonuçta biz çıkarttık onu.
Biz çıkarttık diye o bizi tanımıyor ki.
Bizi takip ediyor mu? Tanımıyor mu diyorsun? Takip ediyor mu bizi mesela? Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ah ay.
Aa, bize acıdı.
Çarptın.
Bize acıdı bence.
Geliyor bak geliyor. Hayır.
Görmedi mi?
Hayır. Yavaşça dönüyor.
Gördü mü? Şu an gördü gibi hissediyorum.
<gasps> Bak geliyor.
Gördüm, gördüm.
Geliyor işte gördü.
Şu an sonradan fark etti. Arada görmüyor ama arada kaçırıyor dostum.
Ay. Ya sen şimdi bizi suluyor musun?
Şu an bizi gördü.
Sulamıyor musun? Ben anlamadım. Sen ne yapıyorsun?
Ağzından ateş var ama bizi görüyor mu görmüyor mu çok emin olamadım.
O nasıl ateş ya?
Şu an görüyorum. Mesela şurada duracağım. Beni görecek mi? Sanki bana...
Kanki geliyor.
<laughs> Hayır.
Geliyor. Geliyor. Bu
Bence bizi görüyor ya. Çok emin de olmamakla birlikte de bize doğru geliyor.
Godzilla ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen? O kuyruğu muyruğu var ya, bu bizi ezecek.
Bakayım görecek mi? Bence görmüyor ya. Bizi izliyor da gibi izlemiyor da gibi anlamadım ben.
Bizim önümüze şey yapıyor. Birazdan bizi ezecek.
Basıyor mu bize? Dostum sen sevimli bir canavarsın ama
Ayaklarının arasında kaldık. Ay vuramıyoruz buna.
ben bunun mantığını anlamadım. Kafayı çarptı.
Nereye gidiyorsun kafayla falan?
Dostum kafa...
Olacak şey mi bunlar?
Bizi yakıyor mu bizi?
Az suya ateş atıyor ya.
Bizi yakamıyor bence bu canlar.
Godzilla sen bu işi yapamadın.
<laughs> Dostum şu ayağından tutunabilir miyim?
Olmadı. Düşüyorsun.
<laughs> Ayağından tutunabilir çıkamam. Suda kaldım, suda kaldım. Bu suda falan gidiyor ama bizi görmüyor bence. Bunun amacı direkt şehri yıkmak.
Bak ya bak bak bak. Bak suya falan tutuyor. Kendine iyi bir şey yaptım sanıyor ya.
Canlar yeniden çağırdık. O çünkü suda kalmıştı. Bu bizi görüyor gibi ya. Bak bak bak.
Ay.
Bakıyor bence bu bize.
Ya baktıkça bir.
O su yakacak mı?
Yok bize bir şey olmuyor.
Ve Oluyormuş. Bayıldık. Ben bize bir şey olmuyor sanmıştım ama oluyormuş. Nerede Godzilla? Burada bak. Bize bakıyor gibisin ama dostum. Bizi takip ediyor mu etmiyor mu bilmiyorum. Bu senin kuyruğun mu?
Ay ona hiçbir şey olmuyor ya.
Ya ben anlamadım dostum. Bunun amacı şehri yakmak bence. Bizi görse de direkt bize saldırmıyor.
Bence var ya o oraya sıkıştı gelemiyor.
Bence de orada kaldı.
Ay ya oraya. Sen önce önündekini bir kır.
<laughs> Mesela spawn noktasından buralara bir şeyler ekleyebiliyoruz canlar. Kurbağa ekleyebiliyoruz ama bir dakika bizi bir...
Ay yine
Hayır, daha ekleyemeden bizi parçaladı direkt dostum. Bak şunu.
Ama seni biz çıkartmıştık hani.
Şu Among Us arabası ekleyeceğim. Mesela onu fark edecek mi?
Tamam hadi.
Bir dakika. Sürebiliyoruz. Bizi gördün mesela şu an. Aynen görüyor dostum.
Ay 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 ay.
Bak diyorum ya, direkt bize saldırıyor. Yani canlar başta bu takip ediyor mu edemiyor mu anlamamıştık ama şu an net bizi görüyor bu. Fena değildi. Farklı bir mod oynadık. Bu tarz modları sık sık bulalım oynayalım istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.